Ondan aldım.
Getir bakayım, getir. Sen de ver bana bir tane.
Sağ ol. Merhaba abi, nasılsın?
Üniversite sınavı geldi, Doldu taştı hepsi.
Evet. Evet. Var mı gelen?
Var, hepimiz öyle geldi.
Aman, tek kırım topuğu değil mi ya? Lanet olsun.
Çok güzel gösterici. Serin. Türbe yıkılıyor.
Niye? Niye ne etti bir şey yapmadı.
Neden?
Herkese her şeyin hakkında hayırlısını versin. Yarın sınava girecek gençlerimize zihin açıklığı, baht açıklığı versin Rabbim.
Onun için
Hepsinin yolu açık olsun, zihinleri açık olsun inşallah.
on
Hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin. Onun için geldiniz.
Amin. Evet.
Kızın sınava girecek.
Rabbimize seslenmek için, evet kızım için. Her cuma geliyoruz, evet.
Hazırlandı mı? Hazır.
O elinden geleni yaptı. Takdir Allah'ın, artık ne verirse onu kabul ediyoruz Rabbimden.
Siz de dua etmeye geldiniz.
Tabii ki.
Kapalı herhalde pandemiden dolayı bir
Ee, pandemiden dolayı kapalı ama yine de e, geliyoruz.
dışarıdan dışarı.
Dualarımızı yapıyoruz. Tabii Bakırköy'de oturuyorum zaten.
Ee, yani bütün yıl çalıştık, inşallah emeklerimizin karşılığını görürüz. Onun için geldik.
Evet.
Ee, bu kadar yani.
Hazır mısınız?
Hazırım. İnşallah bakalım göreceğiz.
Dua ettiniz burada.
Ettim, bol bol dua ettim. Şeker dağıttık. İnşallah bakalım, Allah inşallah kabul eder. Herkes.